Avrupa sanat tarihinin başyapıtı niteliğinde eserleri. Her biri kendi döneminin özelliklerini taşıyorlar. Orta Çağ'dan günümüze uzanan, kendi döneminin estetik zevkini olduğu gibi anlamamızı sağlayan yapıtlar. Yapım yılları arasında yüzyıllar var. Fakat neredeyse tamamının saklı bir ortak noktası bulunuyor. Avrupa plastik sanatlar tarihinin bize anlatmadığı saklı kalmış bir şey olabilir miydi? Bu eşsiz ustalıkla yapılmış eserler sahiden de insanlığa sanatın ulvi değerlerini yansıtmanın mı peşindeydi? Yoksa aristokrasi ve yükselen burjuvanın estetik propagandasının mı bir sonucuydu? Acaba bu eserler yalnızca kültürel bir değeri temsil etmenin değil, aynı zamanda iktidarların ideolojik meşruluğunun da bir teyiti niteliğinde olabilirler miydi? Geniş bir nüfusu oluşturan alt sınıftan insanların yaşanmışlıklarına neden hiç yer vermeyerek onları görmezden gelmişti? Emekçi ve çalışkan insanların kendilerine yer bulması için yüzyılların geçmesi gerekecekti. Sanat Ne Anlatır serisinin bu bölümünde geleneksel sanat algımızı aşındırma denemesinde bulunacak ve yüzyıllardır süregelen gizli bir savaşın derinliklerine birlikte dalacağız. Hazırsanız başlayalım. Orta Çağ'da sanat, büyük ölçüde kilisenin ve feodal beylerin kontrolü altındaydı. Gotik katedrallerin devasa vitrayları ve freskleri dini temaları işlerken halkı Tanrı'ya itaate yönlendiren bir ideolojik araç olarak işlev gördü. Dini mekanların devasa boyutları stratejik bir niyet taşımaktaydı. Göğü delen bu yapılar ortalama otuz beş yıl ömür biçilen insanlığın acizliğini hatırlatmaktaydı. Adeta insanı ezen devasalıkta patronun kim olduğunu hatırlatma kaygısı taşımaktaydılar. Mimari yapılardaki estetik ideoloji öylesine aşırılaşacaktır ki uzunca yüzyıllar Sistersiyanlar tarikatı dini yapılar ve içlerindeki eserlere karşı bir tutum sergilemek zorunda kalacaklardır. Hareketin önemli temsilcilerinden Rahip Bernard şu meşhur sözleri dile getirecektir. Altın kaplı andaçlardan Gözlerini alamıyor insanlar. Bu arada keselerden para saçılıyor. Bir bakıyorsunuz karşınızda bir aziz ya da azizenin nefis bir tavsiri. Azizler ne kadar canlı renklerle resmedilirlerse o kadar aziz oluyorlar sanki. Kırsal kesimde ise lonca sistemine dayalı zanaatkarlar belirli kurallara bağlı kalarak sanat üretiyordu. Burada sanat alt sınıfına hitap etmekten çok onlara öğüt vermek ve dünyayı belirli bir ideolojik çerçevede göstermek için kullanıldı. İşçi ya da köylü figürleri bu sanatın içinde vardı. Ancak genellikle kutsal metinlerdeki karakterlerle özdeşleştirilerek ya da alegorik şekilde sunuluyordu. on beşinci ve on altıncı yüzyılda Rönesans ile birlikte sanat yavaş yavaş kilisenin tekeline karşı bir özgürleşme sürecine girdi. Floransa'daki Medici ailesi gibi güçlü burjuva patronlar sanatı finanse ederek aristokratlarla rekabet etmeye başladılar. Ancak bu dönemde sanat hala elitistti. Alt sınıf ve köylüler sanat eserlerinde nadiren birey olarak temsil ediliyordu. Botticelli'nin mitolojik sahneleri, Rafael'in soylu portreleri, Michelangelo'nun insan formuna duyduğu hayranlık tamamen aristokrat veya burjuva zevkine hitap ediyordu. Sanat piyasası genişlemeye başlasa da alt sınıf sanatın alıcısı veya üreticisi olarak hala belirleyici değildi. Leonardo da Vinci gibi ustalar teknik olarak bir devrim yaşanmasına katkı sağlasa da niyeti toplumu kapsayan bir dil yaratmaktan çok dönemin seçkinci estetik anlayışını kusursuz bir sürece evrilmesine katkı sağlamaktan ibaretti. O dönemlerde soylu bir ailenin akşam yemeğine davet edildiğinizi bir düşünün. Gözünüz masanın tam karşısında asılmış bir tabloya takılıyor. Eserin gücü ve temsil ettiği estetik değer ev sahibinin otoritesiyle harmanlanacak ve gözle görülmeyen bir baskı oluşturacaktır. Ev sahibinin hayata bakış açısının estetik yanı tüm gerçekliğiyle karşınızda duracaktır. on yedinci yüzyılda Barok ve on sekizinci yüzyıl Rokoko sanatında da ana aktörler yine aristokrasi ve yükselen burjuvaziydi. İtalya'da Caravaggio, Tanrı'yı maddesel bir varlığa indirgeyerek onu kanayan, canı yanan ve yaşlanan bir karaktere dönüştürmeyi başarmış ve Roma Kilisesi ile başını belaya sokmuştu. Fakat onun esas mücadelesi kilisenin baskısıyla ilintiliydi. İspanyol barok ustası Diego Velázquez'in Medineler adlı eseri aristokrasinin ihtişamını yansıtırken gücün kimde olduğunu bir kere daha hatırlatmaktaydı. Uzak diyarlardan getirdikleri ürünleri satarak zenginleşen Hollanda'da sonradan görme bir kitle ortaya çıkacak ve Hollanda ışık gölge ustası Rembrandt'a daha önce görülmemiş portre siparişleri vereceklerdi. Rembrandt'ın burjuva sınıfına yaptığı grup portreleri yeni bir ekonomik gücün sanattaki yansımasıydı. Ancak bu dönemde bile alt sınıf sanatın nesnesi olarak bile öne çıkmıyordu. İşçiler, köylüler ya da alt sınıflar genellikle pastoral sahnelerde idealize edilmiş figürler olarak ya da tür resimlerinde mizah unsuru olarak yer alıyordu. Toplumun büyük bir bölümünü oluşturan ve iş yükünü çeken insanlık görmezden gelinebilecek kadar değersizdi. Hangi coğrafyada olursa olsun temelde seçkinci estetik anlayış egemenliğini tüm gücüyle sürdürmeye devam etmekteydi. Ortaçağ Hollanda'sında yaşayan bir tüccar olduğunuzu varsayalım. Rembrandt'a kendi portrenizin siparişini verip evinize astığınızda diğer rakip komşularınıza da şu mesajı vermiş olurdunuz. Zenginliğimin simgesi bu gördüğünüz portremdir. Sizlerle aynı şatafatlı evlerde oturuyorum. Aynı pahalı kürkleri giyiyorum. Ancak sizden en büyük farkımı anlamak istiyorsanız bu pahalı tabloya bir kere daha bakmalısınız. on sekizinci yüzyılın sonlarında özellikle Fransız devrimiyle birlikte sanatın toplumsal içeriği değişmeye başladı. Devrimci sanatçılar halkı ve devrim kahramanlarını yüceltmeye başladılar. Bu süreç ilk defa alt kesimi doğrudan hedef alan ve onların da sanatta kendilerine yer bulmasının ilk adımları olacaktır. Jacques-Louis David'in Marat'ın Ölümü gibi eserleri halk kahramanlarını resmederek ilk defa burjuvazinin ötesinde bir sınıfın temsiline kapı araladı. Ancak burada sanatın gerçek üreticisi ve tüketicisi hala burjuvaziydi. Devrim sanatı bile büyük oranda burjuva ideolojisi çerçevesinde kaldı. O dönemlerde yoksul bir köylü olarak halka açık sergilenen bu tablolara baktığınızda düşüneceğiniz yegane şey inandığınız doğrular uğruna ölmekten korkmamalısınız. on dokuzuncu yüzyıla geldiğinde sanat geri dönüş olmayacak bir şekilde dönüşüme uğrayacak ve tarih boyunca görmezden gelinen işçi, köylü ve yoksul kesim kendisine yer bulmaya başlayacaktı. Fakat en önemlisi burada yoksul insanların da kendisine yer bulmaya başlaması değil, doğrudan alt kesimin estetik algısının da sanatta yer bulmaya başlamasıdır. Şu anda Ivan Kramskoy'un bir Hazreti İsa tablosuna bakmaktasınız. Rusya'da sanatın akademik kurallara sıkı sıkıya bağlı kalmasına karşı çıkan Gezginler Hareketi'nin kurucularından birinin elinden çıkan bir resim. Kramskoy bin sekiz yüz altmış üçte Çarlık Akademisi'ndeki katı akademik kurallara karşı çıkarak on dörtlerin isyanını başlatan sanatçılardan biriydi. Peredvizhniki grubu sanatın aristokrasinin ve burjuvazinin salonlarından çıkıp halka ulaşmasını savunuyordu. Sanat topluma inmeliydi. Ve bunun en iyi yolu bilindik bir simayı yeniden ele almaktı.
Hazreti İsa gibi tarih boyunca sayısız esere konu olan ruhani bir lideri daha önce bu şekilde resmedileceği hiç aklınıza gelir miydi? Yüzü oldukça solgun, ellerini dizlerinin arasında sıkıştırmış. Kederli, bitkin ve yorgun bir hali var. Daha önce hiç Tanrı'nın oğlunun yürümekten nasır tutmuş ayaklarını görmüş müydünüz? Tıpkı maden işçilerininki gibi. Peter Paul Rubens'ın Hazreti İsa'sına bakınız bir de. Oldukça kudretli, ulvi bir gücün zirvesi ve adeta süper kahramanvari bir anlatım dili. Rubens'ın döneminde papalığın insanlara göstermek istediği İsa böyleyken Kramskoy'un toplumuna göstermek istediği tam olarak buydu. Özne her ne kadar aynı olsa da bambaşka dünyaya ait karakterlere dönüşmektedirler. Keskin bir bakış açısı farkı vardır. İlya Repin konuyu bir başka boyuta taşıyacaktı. Yaşanan sanayi devrimleri belirgin bir sınıfın ortaya çıkmasını sağlarken Marksist söylemler çalışmanın ve emek vermenin değerli bir şey olduğunu haykıracaktı. on dokuzuncu yüzyıldan önce çalışmak erdemli bir davranış değildi. Çalışıyorsanız seçkin bir sınıfın üyesi olmadığınızı gösteriyorsunuz demekti ve elitist tabakanın tiksinti duyduğu bir şeydi. Tuvallerdeki sahnelerde hiç yer bulamayan, adları bilinmeyen, yüzleri resmedilmeyen tarihin sessiz aktörleri emekçiler tek başına bir sanat konusu olabilir miydi? Rus ressam İlya Repin toplumun görmezden geldiği bir gerçeği güzelleştirmeden, romantize etmeden tuvallere yansıtacaktı. Volga kıyısında burlaklar. Burlaklık Tatarca evsiz toplumun en alt kesimini vurgulayan bir terimdir. Gemileri kıyıya çekmek için birbirine bağlanan insanlar ağır ağır gemileri kıyıya çekmektedirler. Eserde on bir adamın heybetli bir gemiyi kıyıya çektikleri bir sahne resmedilmiştir. Resim adeta sinematik bir anlatım ile adım adım yaşananları ve figürlerin ruh hallerine yönelik sıra dışı bir yaklaşım getirmektedir. En öndeki ilk iki figür bu konuda oldukça deneyimli grup liderleridir. İşin hızını kontrol etmektedirler. Hemen arkasındaki figür eserde doğrudan izleyiciye bakan tek kişidir. Sıcaktan kapkara yüzü ve çalışmaktan parçalanmış kıyafetleriyle tüm ağırlığı omuzlarına vermiştir. Grubun ortasındaki genç adam bu işte henüz yeni gibidir. Kemer omuzlarına yara yapmış olacak ki bir paçavra ile destek olmaya çalışmış fakat pek başarılı olamamıştır. Eliyle kemerin omuzlarına yaptığı baskıyı azaltmaya çalışır fakat kervan devam etmek zorundadır. Arkasındaki figür piposuna tütün basarken hemen arkasındaki görece kıyafetleri yeni olan adam içlerinde en hevesli olandır. Muhtemelen bu işte henüz yeni olduğundan sinek kaydı tıraş olup elindeki en iyi kıyafetlerini giymiş. İş arkadaşları üzerinde iyi bir izlenim bırakmak ister gibidir. Belki de gözü grup liderliğindedir. Grubun en arkasındaki figür yıllarca bu işte ömrünü heba eden bir adamdır. Artık önüne bakmaya bile mecali kalmamış, kimliksizleşmiş ve tükenmiş bir adam. Acaba bu adam kimdi? Doğduğunda ailesi onun için kim bilir nasıl umutlar taşıyordu? Kim bilir hangi şiirleri okumuş, hangi yemekleri yemiş Hangi kadınların gönlünde yer edinmişti? Hayat onu bu hale nasıl getirebilmişti? Ama şu soruyu sormadan edemeyiz. Sanat, işçi sınıfını anlatmaya başladığında ona ait mi olur? Burlaklar tablosu zengin koleksiyoncular tarafından alındığında neye hizmet ediyordu? Bir gerçeği gözler önüne sermek mi yoksa ona güvenli bir çerçeve içinde bakılmasını sağlamak mı? Bu eseri satın alan Rus bir zengin eserdeki figürlerin hallerine üzülmüş, onlar için bir şeyler yapmaya çabalamış mıdır acaba? Belki de onlara baktığında kendi haline şükrediyordu. Dostoyevski şöyle diyecekti: başkalarının zavallılığına bakıp kendi haline şükredenlerden tiksiniyorum. Fransa'nın izbe sokaklarında ise bambaşka bir trajedi yaşanmaktaydı. Prusya-Fransa savaşları sırasında Fransa sokakları sefaletten yıkılmaktaydı. Fransız romantik ressam Hugues Merle, Etrat'ın Delisi adlı bir dizi resim serisi yapacaktı. Eserde insanın içini delip geçen gözlere sahip bir kadının kucağında bir odun kütüğünü kundaklayıp sıkıca tuttuğu an resmedilmiştir. Bu kadın kimdir ve neden kucağında bir odun kütüğü taşımaktadır? Eseri anlamanın yegane yolu serinin önceki üretimlerine göz atmaktır. Etrat'ın deli kadını bir köy evinin kapısında gözleri yaşlı olarak yere serilmiştir. Kucağında çocuğuna sarılmış anne uzaklardan gelen bir sese kulak kesilmiştir. Eserin arka planında bir kiliseden çıkmakta olan bir gelin ve damat görülmektedir. Damat aslında bu kadını terk eden kocasıdır. Başkalarının mutluluğunun müziği bir başkasının acı dolu gözyaşlarına neden olmaktadır. Serinin bir diğer eserinde kadının tek varlığı bebeği ellerinden alınmış. Sokaklara düşmüş ve avucunu uzatarak para dilenir hale gelmiş. Başına gelenleri anlatan tek şey gözlerindeki yaşlardır. Etrat'ın delisi boşa delirmiş değildir. Ağlamaktan kızaran gözler yerini gizli bir öfkeye bırakmış. Bakışları izleyiciyi delip geçerken kadın deliliğin eşiğinden çoktan atlamış gibidir. Kucağında bebeği yerine koyduğu bir odun kütüğü kundaklanmış ve üşümesin diye battaniyeye sarılmış. Kadın hayatındaki tek varlığına sıkıca tutunmuş. Artık onu kimse ellerinden alamaz. Ayakları utangaç bir şekilde bükük. Kadın izlendiğinin farkında ve bundan oldukça rahatsız. Peki ya sanatçılar sadece sınıfı anlatmak yerine işçi sınıfının bir parçası olmaya karar verdiğinde ne olurdu? İkinci bölümde sanatın aitliğinin el değiştirme mücadelesinden sosyalist gerçeklik, Meksika duvar ressamları, Sovyet afişlerini ele alırken artık sanatçı sadece izleyen bir göz değil, düzeni değiştirmek isteyen bir aktöre dönüşmesinin sancılı mücadelesine göz atacağız. O vakte kadar renklerle ve sanatla kalın.